Değerli gezenti izleyicileri, şu anda Bayraklı Baba Türbesi'ndeyiz. Başlangıçta gösterdiğim kitabede bu olayın hikayesi anlatılıyor. Sancağın düşman eline geçmemesi için yaralandığında sancağı parçalayarak yutmuştur. Daha sonra yaralı olarak kurtulduğunda <clears throat> arkadaşları onun bu yaptığına inanmazlar. O da doğruluğunu göstermek amacıyla karnını yararak sancağın parçalarını çıkarır ve gösterir ve kıyamete kadar üzerimden bayrağı eksik etmeyin diyerek onlara vasiyet eder. Evet. Burada halk arasında da insanlar dilek dilerler. Dilekleri kabul olduğunda gelip buraya bir bayrak asarlar. Evet.
Bak bakayım bana. Bana bak.
Binlerce bayrak var. Değişik ebatlarda. Gördüğünüz gibi.
Burası da
Videoya çekebilirsin burasını. Bayrağı parçalayıp yutmuş.
Bu da Karacabey'in videosu. Evet.
Üzerinde dilekler yazan bayraklar var. Çok ilginç, çok enteresan, duygulandırıcı bir yerdeyiz şu anda. Evet.